Uzun yıllar devam eden siyanür tartışmalarından sonra Bergama'da altın çıkarılmasına başlandı. Siyanürlü altını protesto edenlerin simgesi haline gelen ve bir süre önce hayatını kaybeden Hopdedix lakaplı Bayram Kuzu'nun oğlu da bu madende çalışıyor. Peki altın nasıl çıkarılıyor? İşte Bergama'dan renkli görüntüler.
Bergama'da altın aranacağı ilk kez bin dokuz yüz seksen dokuzda duyuldu. Madene ilk kazma ise iki bin birde vuruldu. Bergama altınının kısacık öyküsü iki cümleyle böyle. Ama bu on iki yıl hiç de kolay geçmedi.
Siyanürlü altın aramanın bölgede tarımı olumsuz yönde etkileyeceğini öne sürenler gösterilerini zaman zaman Bergama'dan İstanbul'a taşıdılar.
İçmiş olduğumuz sudaki siyanür değeri zaten neyse şu anda bizim atık su, barajımıza bulundurmuş olduğumuz suyun içerisindeki siyanür de aşağı yukarı o seviyededir.
Ne kadar mesela bir litrede ne kadar siyanür olursa sağlığımız zarar görmez?
Şimdi e, sıfır virgül sıfır beş şu anda dünya ölçekleri, doğru mu? Ve bizim şu anda e, bu şu anda arıtma tesisimizden çıkan suyun içerisindeki siyanür miktarı sıfır nokta sıfır iki miligram.
O zaman efendim gelin altının ilk topraktan e, kazılıp alınmasından e, külçe haline gelmesine kadarki aşamaları e, seyircilerimizin de en çok merak ettiği bölümdür. Onları izleyelim hep beraber.
Memnuniyetle.
Bergama Altın Madeni'nde iki yüz elli beş kişi çalışıyor. Taşeron firmalarla birlikte bu sayı dört yüzü buluyor. Cevher tabakaların dinamitle patlatılması sonucu elde ediliyor. Bu sırada çevredeki yerleşim yerlerinin zarar görmemesine dikkat ediliyor.
Ölçüm sonucunu bildirir misin?
Efendim bu e, cevher dedikleri toprak, cevhermiş bu. E, beş ton e, gramda zengin bir altın madeninde e, tonunda on gram olduğuna göre e, demek ki elli gram altın var. Yani şu gördüğünüz cevher işlendikten sonra ne diyelim şöyle bir e, yüzük parmağında oturaklı bir şövalye yüzük çıkabilecek bunun içinden. O kadar altın var.
Siz de çevrecilerden misiniz? Çevreyi sever misiniz?
Çevremiz tabii. Hem altın hem çevre bizim için.
Burada çalışmadan önce ya nereden çıktı bu altın, siyanür falan diyor muydunuz?
Yok, biz demiyorduk ya.
Samimi söyleyin ama.
Sen mi söylüyorum, üflemiyorum.
Ya patronlara karşı korkmayın.
Yok yok, korkmadan söylüyoruz zaten.
Ha? Ha.
Ha, biz söylemiyorduk ama söyleyen akrabalarımız var hala.
Siyanürle altın aranmasına karşı çıkan grup içinde simgeleşen Hopdedix Bayram Kuzu'nun oğlu Necati de bugün siyanürle altın arayan şirkette çalışıyor. Ve Necati Kuzu her gün mesai çıkışında eve gitmeden önce bir süre önce kaybettiği babasının mezarını ziyaret ediyor.
Peki Bayram amcanın o meşhur e, pijaması nerede?
Pijama kendine baba gömdü.
Gömdünüz mü pijamayı?
Gömdü.